Merhaba arkadaşlar. Ankastre fırınımız arıza yaptı. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde çalışmıyor. Işıkları falan yanmıyor. Termostat falan arızalı. Sökeceğiz bunu. Önce sökmeden önce elektriği kapatacağız. Yalnız eğer fişi arkasındaysa bunu çıkaracağım. Şu bulaşık makinesinin arkasından bakacağım şimdi. Bir de başka prize takacağım bakın. Prizlerimi. Hayır. Yok. Öyle yeter ölçü aletiyle de ölçebiliriz. Herhangi bir şey vermiyor. Topraklaması tamam ama şey çalışmıyor. Arıza herhangi bir fişlerin birisinden de yapmış olabilir. Bu termostatından olduğunu anlamak için çevresinde böyle tık sesi gelirse bakın ısı buralarda falan. Demek ki çalışıyor bu sağlam. Yani bazen fiş yerinden çıkmış oluyor. Ya da bundan da olabilir. Şimdi onu anlamak için içini açacağız. Bakacağız geriye kalanlar. Ankastremizi çıkarmak için burada cıvatalarımız var. Onları sökeceğiz. Evet, hafiften çekince geliyor. Şurada bir kollar var. Onları da aşağı. Priz burada değilmiş. Başka yerde. Priz nereye bağlı? Fırınımızın asıl fişini kontrol edeceğiz. Herhangi bir canlılık yok. Ön panele ulaşmamız lazım. Şurada iki tane cıvatası var. Burada. Prizi kontrol edelim.
Sağlam. Yine burada iki tane civatası var. İki tane de burada. İki tane de bu yan tarafta. Evet, şeyimize içerisine ulaştık. Yalnız arkadaşlar bir şey göstermek istiyorum. Buradaki yağları falan görüyorsunuz bunun. Servisin şu ocağın etrafına nasıl çektiği silikonları ne kadar da dandik bir şekilde çektiğini, ince şekilde çektiğini görüyorsunuz. Şu arka taraftakine de öylesine yüzeyden çekmiş ve o arkadan yağlar aşağıya doğru akmasına sebebiyet vermiş. O yüzden fırınımız yağlanmış. Arızayı adım adım takip edeceğiz. Çalışmalarına bakacağım şimdi taraftan. Elektrik buradan giriyor. Buradan çıkmış. Rezistanslara, rezistanstan geliyor arkadaşlar. Şu anda arıza bu anahtarda gözüküyor. Şimdi buradan gelip başka yere geçemiyor. Şimdi diğer kola bakalım. Diğeri beyaz ışık. Ve ışıkla beraber mavi kablo bağlı arkadaşlar. Mavi içeri girmiş. İçeriden kırmızıyla beyaza dolaşması lazım. Şu anda değer görüyorsunuz bakın burada. Demek ki mavi dönüyor, çalışıyor yani. Ama siyahın birleştiği nokta devam edemiyor. Anahtarı sökmek istiyorum. Daha rahat bir şekilde bakalım. Hem de sizler de görmüş olursunuz nasıl çalıştığını. Çıkarsa bizim için daha iyi olur. Buraya taksak bu tarafa.
Arıza bir. Burası kontak olmuş. Yanmış, erimiş. O yüzden devreye alamıyorum. Yani burası eriyince alt tarafa elektrik geçememiş arkadaşlar. Hatta burasını da yakmış görüyorsunuz. Arızamız burada. Bunların fotoğrafını çekeceğim arkadaşlar. Bir dahakine bağlayacağım zaman aynı şekilde bağlamak için. Değişik açılardan çekerseniz bunları çıkartıp temizlemem lazım. Çıkartıp temizlememiz lazım ama öncelikli olarak da sökmem lazım. Bakalım nasıl sökülüyor. Kırmadan, kırırsak da artık yenisini alacağız. Evet. Kolay bir şekilde çıktı. Şimdi arkadaşlar arıza burada işte. Gördüğünüz gibi ısındığından erimiş, aşağı doğru bükülmüş. Bu da elektrik geçmesini engelliyor. Gerçi değiştirsek bile artık miladını tamamlamış. Bunlarla yer değiştirim dedim ama bu tekli, bunlar çoklu olduğu için olmaz. Başka bir şey denemem lazım. Ya da yenisini alacağız. Her şeyin başında orijinali ve sıfırı daha iyidir. Pres basma yapmışlar. Çıkarması sıkıntılı. Şimdi bunu direkt bağlarsak ne olur? Sürekli elektrik bağlamış olur diye düşünüyorum. Kaç kademe var? O kadar erimiş ki. Isınmış ki plastiği bile eritmiş yani. Randımanın çalışacağına emin değilim. Neyse arkadaşlar, bunu yarın elektrikçiden bakacağız. Bulabilirsek alacağız. Bulamazsak malzemeciye kadar gitmemiz gerekebilir. 3 ayaklı bir anahtar. Direkt buraya bağlayabiliriz. Şuna. Buradan buraya veririz. Bağlantı noktalarını değiştirebiliriz yani. Kapalı şekilde arkadaşlar. Yani onu bastırınca bütün elektrik kesiyor. Bir kez durum şey atladıktan sonra direkt elektrik buradan buna geçiyor buraya. Buradan fırına dağılıyor. Yani fazın biri ya da toprak. Buradan giriş buradan devam ediyor. Ya da buradan girip buradan devam ediyor. Biz bunu buraya direkt bağlarsak sürekli elektrik vermiş oluruz. Işık falan sürekli yanar. O yüzden sıkıntılı. Bunu yenisini alacağız arkadaşlar. Tehlikeye mahal vermeyelim. Orijinalini bozmak istemiyorum. Şimdi toplayacağım. Ya amperini yükselteceğiz ya da aynısından alacağız. Bir bu kadar daha dayanacak. 8 sene dayanmış. Bastırıyoruz, bitiyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi uyanık olan anahtarımızın yenisini bulduk. Birebir aynısını bulduk, aldık. Sadece 20 TL verdim, aldım. Görüyorsunuz işte. Aynı ayaklar. Hatta bu sarı kaplama, altın kaplamalı. Daha da kaliteli bir şey yani. Firmanın yaptığından bu daha orijinal olmuş. Evet, şimdi toplayacağız. Yalnız toplamadan önce bunların bağlantılarını, fotoğrafını çekmiştik hatırlarsanız. Ona göre hareket edeceğiz. Burada kenarda siyah var. Hatta onların bağladıkları gibi bağlayacağım ben de. Azıcık sıkıştıralım. Sonra beyaz varmış. Şöyle. Beyazı en sonda, arada ipin boş. Sarı kırmızı. Önce sarı var. Hemen yanında kırmızı. Geriye kalan da sonuncu. Bayağı güçlü oldum. Ben yine de vazelin sürmeyi düşünüyorum buna. Vazelin sürüyorum. Vazelin elektriğin iyi aktarılmasını sağlar. Evet, şimdi kontrolümüzü gerçekleştirelim. Bu pozisyon kapalı. Çarpımı göster. Gördüğünüz gibi değişti. Şimdi şeyini açalım. Açık galiba. Evet, normalde de elektrik içerisine giriyormuş. Biz kapatsak da rezistans. Ama sadece lamba şey gidiyor demek ki voltaj. Lamba yanar. Açıyorum. Rezistansa geçti. Kapandı. Tamam. Şu anda artık toplamaya geçebiliriz. Neredesin? Artık fırınımızı toparladık. Şimdi deneyelim. Evet, çalışıyor. Anahtarımız.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.